Merhaba çocuklar, günaydın. Ee, şimdi beslenmemizi yapmışız ve etkinlik saatine geçmişiz gibi düşünelim. Oyuncaklarımızı topladıysak. Ee, bir tane parmak kuklası yapacağız. Önce göstereyim. Bu şekilde. Bunu yapmak için size nasıl yapacağımızı göstereceğim. Önce altıya benzer bir şekilde çizeceğim. Bunlar kolları, ayağı, diğer kolu, diğer ayağı ve birleştireceğim. Burası gövdesi. Şimdi kafasını yapıyorum. Şimdi nasıl yaptığımı size de göstereceğim. Birlikte yapalım, tamam mı? Kulaklarını yapacağım. Gözlerini. Bu şekilde. Parmağımı tıkacağım yerleri çiziyorum şimdi. İçini karalı yerleri keseceğim makasla. Şimdi de kenarlarını keseceğiz birlikte. Şimdi parmaklarımı geçireceğim. Eğer büyük bir ayıcık olduğu için arkasına bir tane pipet takacağım. Bunu ayıcığım dik dursun diye yaptım. Böyle parmağımı geçirebilirim. Ve istediğiniz hikayeyi anlatabilirsiniz. Yanına da arkadaş yapabilirsiniz. Ve birlikte hikayeler anlatabilirsiniz. Birbirleriyle ilgili hikaye yazabilirsiniz, yazdırabilirsiniz.